Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar Severny tarafında üst bölgesi, yani Severny'ye gitmeyeceğiz. Ya biliyorsunuz arkadaşlar, biz üst bölgesine gideriz her zaman. Evet, şöyle üst bölgesine doğru yol alıyoruz. Severny'ye de gelenler olur. Bakalım üstümüze kaç kişi var. Oo, bayağı kalabalık arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun çıkar. Hadi bakalım oyuna geçiyoruz. İyi seyirler. Let's go. Yine kalabalık beyler.
9 10 kişi var.
Kalabalık kalabalık beyler, aynen.
10 kişi var. Aynen.
Hadi bakalım. Bu sefer bir kişi daha avantajlı. Tansel oyunda abi, alırız oyunu. Efsane bir yere uçtu Tansel. Çok güzel uçuyor. <laughs> Tansel geldi mi gelmedi mi hiç fark etmedi yani.
<laughs>
Biz yine aynıyız.
Aynıyız aynen.
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Şöyle başlasın oyun. Hemen bir silah versin. Buraya silah koymayı mı unutmuşlar? Yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, bana öyle geliyor.
3 kişi şeye gitti.
Oğlum niye silah koymayı unutuyorlar buraya?
Kanka silah mı yok? Bir dakika. Sen kaç numarasın?
Ya şu sağ taraftan bir şey buldum ama ne bu?
Kanka bana gel M4 atayım. Bana gel M4 atayım. Bana gel.
M16A4. Tamam.
Bana gel M4 atayım. M4 attım. Bana
Dur bak bro, sen onu al. Ben şuna bakayım. Bunda belki otomatik hızı. Lan bu kim?
dikkat edin, dikkat edin.
Anam tepeden. Nerede bu? Oğlum iki silah tepedeymiş.
Tepede tepede kenara geç. Emrah seni alır.
Oğlum iki silah alıyorduk ya.
Kenara geç, Emrah seni alır. Emrah sende.
Öf. Tamam, kulübenin oradayım. Güvendeyim abi. Onlar yatıyor ya. Çatışan takım değil abi. Pusan takım ya. Üstte durmuş.
Tamam, ben çatışmamaya çalışıyorum.
Tamamdır. Olaya gel ya. Ulan tam tamsını aldım. Öf.
Arkada botu vurdular.
Güzel. Kitim varmış abi. Kitimi basayım hemen. Dalacağım onlara. O ağır silah kullanıyor. Yakında bir şey yapamaz. Çaldırma abi. Şey al, alabilirsin.
Aldım bro.
Tamamdır.
Adam merdivenlere indi.
Gördüm. Görüyorum ben onları ya. O tarafa geçeceğim ya. Onların olduğu yere.
Bana gelebilirsen M4 atarım.
Tamamdır. Eyvallah. Şimdi bir şeyler olur ya.
Bende sadece pompalı var ha, ona göre oynayın.
Oo, bizon var burada.
I've got supplies.
Alırım.
Çantanın yanında.
Geliyorum.
Adam şurada şurada.
Marked a location.
Tamam.
Silahın ucu gözüküyor.
AK'de varmış burada.
Yine mi orası ya? Abi buraya yatıp ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Tek başına kalıp da.
Kanka orada yatıyor.
Kanka üstümüzde de adam var sanki.
Bir dakika.
Yatıyor yatıyor, kalkmıyor. Atlayacağım ama bak şimdi bakıyor. Hadi bakalım. Sen öyle roket atmaya kalkarsan ben de sana göre oynarım oğlum.
Hadi bakalım.
Ben de sana göre oynarım. Gel.
Helikopter gelecek ha birazdan.
RPG ver hemen. RPG sahibine ver abi. RPG kullanmasını bilen bir adama vereceksin. Hadi bakalım.
Kanka birazdan helikopter gelecek.
Tamamdır. İyi, bu sefer iyiyiz ya.
Adamlar çatışıyor çünkü.
Tamam bakalım. Oraya
I got
Geliyor.
da bir
Evet.
supplies.
bakmaya çalış. Geliyor tamam.
Geliyor, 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 geliyor.
Güzel. Güzel.
Yukarısı da gelecek beyler.
Lan.
Yukarısı da gelecek.
Tamam.
Dikkat edin.
Dikkat.
Ayak izi var lan burada hala.
Ayak izim var.
Ben öyle hissettim. Sen Biden'ı vurdun mu?
Aha. Onlar bu tarafa gitti bu arada.
Watch out.
Sol iptal. Sol iptal.
Kanka ben ayak izi duyuyorum.
Tansel oyundaysan yaklaşmaya çalış bize, gel.
Yanlış mı?
Tamam.
Tamam ya, değil herhalde ya. Bombanın izi.
Vallahi olabilir.
Neyse.
Onlar öbür tarafa gitti. Şu arka taraflara gittiler helikopterle.
Watch out.
Adam var. Adam var kanka. Burada, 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 burada.
Tamam.
Bro şu
Nerede?
Burada.
taraftan adam gelecek.
Okey.
Gel, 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 gel.
Tamamdır, oraya da bakacağım.
Burada. Kanka
Tamam. Ona baksana bir lootuna.
bakıyorum ben ona. Bakıyorum.
Üst taraftan adam gelecek ha. Lan düş. Neyse.
Kanka 2x atabilirim. 2x'i var.
Tamamdır, güzel. Of iyi ya bu.
AK'de zaten dürbüne gerek yok.
İyi başladık. Aha.
Geldi geldi.
Adamlar geldi.
Tansel. Vurun abi Tansel'i. Geç gelen adamı vurun. Roket getirmiş duyduğuma göre. Arabada. Heh, onları bir alayım ben. Tamam.
I got supplies.
2 yelek var isteyen varsa.
Ben alabilirim aslında, parçalanmış.
I got supplies.
Haha, sen mi alacaksın o botu? Gözünü yedi mi? Sen kimsin ya? Ha, buradan vuruyorsun buradan.
Watch out.
Burada bir yerde o adamlar. Orada da mı var? Oradan bir yerden almaya çalıştı da ona bir tane Kamil gidiyordu, ben aldım.
I got supplies.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oo, dipçik getirmiş sağ olsun. Bir yelek alındı mı? Fazla olan.
Yo, duruyor.
Ha, biri oynadı.
Oo, yukarısı.
Gördüm. Helal. Ben canını almıştım onun. Kaçayım dedim ama canım yokken.
Geriye çıktı, geriye çıktı.
Sabit, sabit duruyordu bir de, alırdım ben onu ya.
Ya ben canını azaltmak için vurdum ya.
İşte ben daha önce onu ben yaptığım için hata oldu. Ben bekleseydim biraz sonra vursaydım.
Kaldırsınlar abi.
Tamam.
Marked a
Sağ tarafta
O kaldırıyor.
location.
siste birileri var.
Abi 3 kişi var şurada.
Marked a location.
3 kişi.
Marked a location.
Tamam.
Bak kilisenin çatısına bak.
Yani
Marked a location.
bakıyorum abi. Şu yukarıdakine bakayım aslında ben ya.
Kanka rezon yaptılar.
Hava attılar. Hava attılar aynen.
Kaçın içeri.
Yakında bir yerdeler o zaman.
Onlar buraya basıyor. Yok. Buggy var yukarıda. Buggy'yi gördüm, hareket ettirdikten sonra yaptı. Geliyorlar buraya. Aa, oradan sıkıyor hala.
Gelsinler.
Tamam, baydım onu. Sıkanı baydım, araçla sıkanı. Bir roket deneyeceğim lan oraya. Belki gider mi gider. Hadi. Havada be, olmadı. Bir tane şöyle deneyeceğim. Hadi lan. Ay, biraz arkasına. Neyse daha denemiyorum. Kaçtı lan zaten buggy ile.
Arabayı aldılar. Arabayı aldılar.
Helikopter. Helikopter gitti şuradan.
<laughs> Tamamdır.
Watch out!
Bana kim sıkıyor lan?
Oha, beni nereden gördün lan?
Sağdan biri sıkıyor size.
Bu. Baktan görünüyoruz kesin.
Kiliseyi gördüm, kiliseyi gördüm. İki tane yedi kilise abi. Kilisenin üstünde adam. Adam burada.
Watch out!
Gördüm. Gördüm kanka aynen.
Şimdi.
Oo, oo, yukarıdaki sıkıyor.
Ha, yukarısı yine sıkıyor değil mi? Heh, nerede o? Biri sağda.
Watch out! Marked a location.
Helikopter geliyor mu gidiyor mu? Ne yapıyor lan onlar? Aha, helikopter. Biri patlattı onları. Basacağım canlarına. Çaldım lan. Onları onlar patlattı ha.
Öyle mi?
Bir daha var. Ha, bir daha var. Bir daha var. Onu da ben alayım. Yerde bir baygınları daha var.
Çal kanka.
İki kişi yere serildi. Gördüm onları. Yakındakiler yaptı onu. Oğlum adam kendi canını verirse o adam alır.
Watch out!
Oo, yukarıdan gene sıkıyorlar kanka.
Neresi? Aa, gördüm. Oy!
Helal.
<laughs> Sen kimsin oğlum? Kimsin ha?
Helal helal bayıldı.
Hemen sandığa gidiyorum abi. Şu sandıktan bir roket moket tamamlanalım.
Kanka sana git bir bak.
Hatta sonra helikopter alıp hemen uçarız üstlerine lan. Roketlerim onları. İyi, güzel aktı.
Öyle mi? O zaman ben de aşağı iniyorum.
Ha, olur olur aynen. Herkes gelsin abi. Hazırlanalım. Onları çıkaralım aradan. Uf, güzel oldu be. İyi aktı ha. AVM var burada.
Alırım.
Hatta ben şöyle bir şey de yapabilirim ya. Hiç gerek yok. Gitmeye abi. Gitmiyoruz. Şöyle yapıyorum.
Oo, bombayı attılar kanka, aracı attılar büyük ihtimal.
Ben gönderdim abi. Tamam, siz dikkat edin. Ben gönderdim abi.
Firing sounds detected.
Şu siyahla bir yukarıya bakayım. Onların bagisini bir yok edeyim abi.
Şuradan birini mi bayıltsam ne yapsam?
Nereye sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun? Al.
Firing sounds detected.
Hadi bakalım. Hadi. O yine baygın var orada. Oğlum ikincisini görseydim iyi olur. Bitecekti ya.
Bir dakika şuradan ben bir kişinin kaskını kırayım.
Kanka baygınları varsa atıyorum. Neredeler bro?
Yukarıdalar bro. Şurada.
Watch out!
Adam şurada.
Birini aldım.
Mavi evdeler. Kanka baydım birine. İki kişiler.
Watch out!
Güzel.
Kanka onlar AVM ile ye buradan. Coşkun yukarıya gidin abi. Adamlar baygın.
Marked a location.
Yukarıya mı?
Yukarıya gidin.
Tamam, tamamdır. Geliyor mu? Ne yapıyorsunuz? Biz mi gidelim?
Kanka helikopteri ben alayım mı yoksa burayı tutayım mı ben?
Olur. Şunları bir vurayım da ben.
Devam et abi. Devam et. Yukarı. Dümdüz.
Yukarı siz çıkın o zaman kanka. Yanında kimse var mı?
Adamın kartını alacak çünkü.
Ben geleyim o zaman.
Ağacın dibindeler, dikkat et.
Ha, tamam.
Burada bir yerde olması lazım onun. Kartını almış kaçmış.
O güzel, güzelce bir kaçabilir ha buradan.
He, şey vardı burada. Buggy var. Ha, buggy'yi almamış.
Buggy bende. Tuhaf.
Nereye gitti o zaman bu?
Yattı mı acaba araç sesine? Ne çabuk gitti oğlum.
En az 3 kişi.
Abi oraya gelelim o zaman. Oraya oynayayım bir ya.
Mavi bina kanka. En az 3 kişi.
Marked a location.
Tamamdır.
Sen devam et Coşkun.
Tamamdır.
Buggy var bizde.
Rezon yaptılar.
Seslerini aldım.
Kanka bir baygın var. Bir baygın var onlarda.
Güzel.
Onlarda bir baygın var. En üst kat.
Tamam.
Aa şurada da adam var.
Gördüm gördüm, benim olduğum bir yerde.
Marked a location.
Aynen. Aynen. Ne enerjim var ne başka bir şeyim var.
Orada da adam var.
Oha. İleride de biri var. Oğlum buralar dolu ha.
Hep doluymuş lan oralar.
Bayağı dolu evet. İleride daha buranın tam çıkışında da adam vardı. Dur bakalım, görmeye çalışacağım. Hadi be.
Yapma.
Beni beklemiş.
Abo.
Bekliyordum böyle bir şey ya. İçime doğan oldu ya. Biliyordum.
Nerede o piç?
Beklediğini biliyordum.
Kanka alabilecek misiniz Coşkun'u?
Watch out!
Benim olduğum yerin bir arkasında.
150 metre.
Bayıldım onu, baydım onu, baydım onu.
Helal be. Çok iyi lan.
Koşarken sana.
Çok iyi be. Adam ya.
Koşarken baydım. Gidin direkt.
Biri koşuyor ona. Mavi evden biri geçti, onu geçiyor.
Abi direkt şeye geçebilir misiniz Coşkun'u?
Kaldıracak. Kaldır. Biri daha geliyor buggy
Benim önümde adamlar var. 3
Araç geldi oraya.
ile.
kişi.
Bir buggy geldi aynen.
Araç geldi. Sansan sen Coşkun'a git.
Onu kaldırıyor. Beni arayacaklar şimdi.
Helal. Olduğum binada dikkat edin. Üst kata çıktı. Tansel tutman lazım. Acil tutman lazım.
Tansel, Tansel sen çabuk al. Ben buradan kurtarıyorum. Aynı yere uçabilirsin. Tamam ben koşuyorum.
Adam kendini patlattı lan. Canı gitti.
Kanka burada helikopter var. Buraya da inebilirsin. Oraya da inebilirsin.
Okey.
Hey! Bittiler.
Mavi binada adam vardı ama. Onlardan bitti.
4x 8x isteyen var mı?
No. Ben de sizin yanınıza geleyim.
8x lazım değil mi kimseye? Bırakıyorum.
Bana lazım değil.
Valla aldığınız şeylerden biraz geri alabilirim roketlerden. Roketlerim daha doğrusu. <laughs> Tansel.
<laughs> Kanka adam sana koşarken aa vurdum adamı deyip.
I got supplies.
<laughs> Nasıl?
Evet ya, o iyi de ha.
Aa adam kaldırdılar, adam kaldırdılar.
Watch out.
Araç geldi, araç geldi.
Bir buggy geldi buraya. Evet.
Aynen aynen aynen.
Watch out. Watch out. Watch out.
Gördüm adamı.
Watch out. Watch out.
Sıkmayın abi, sıkmayın.
Bittiler ha. Bittiler.
Abi yeni kaldırdılar oradan adam. Ben size söyleyeyim. Bu adamlar değil onlar.
Bu şey yukarıdakiler. Yukarıdakiler. Emrah'ın vurdu adamlar. Yine Emrah'a şey oldu.
Bence değil.
Ben bir tane...
Ama
Yok yok, onlar ismine baktım ben. Takip ediyorum. Batu. Oynadım. Yaser. Bak sandığına baksınlar anlarlar. Emrah birini baydı.
öyle mi?
Ben de ikinciyi baydım. Aynen. O kaldırdığını baydım ben. O öldürdüğünü. Aynen Yaser. Bunda bir şey yok zaten.
I've got supplies.
Direkt onun ismini görünce anladım.
Aa! 2x alan var bunda lan. 4x bıraktım, 2x bıraktım buraya.
Bana M4 lazım ya.
M4'ü şimdi aldım adamdan.
Tamam, Scarlet varmış.
Ben şu sandığa bir bakayım ya. O bizim sandıklardan lan o açılan. Ne o? Yo, şu range lan. Ne alaka?
Buggy var burada.
Helikopter getirdim ben buraya ki.
Ama bir giriş yapmışım buraya. Bu girişi koyarım şeye. Video çıkarsa tabii.
M4 varmış abi burada. Namlu falan yok.
Batu geliyor musun?
Geliyorum kanka.
Haydi bakalım. Let's go.
Geliyorum. Kanka hiçbirinde yok M4. Boşuna bakma.
Var kanka. Buldum. M4 var da namlu yoktu diye.
Orada şey vardı.
Çok da önemli değil zaten ya.
Onları bende var mı? Ben atarım sana.
Tansel atla.
Aparatını.
Tansel bir sen sür bakalım. Ben bir cam basayım. Benim enerjim yok ya. Kitim yok.
Bırakayım sana. İn aşağı.
Neyse ya. Devam edelim. Şey olmasın. Oyun soğumasın.
Haydi bakalım.
Tansel sen bana sal kardeş. Sen bana sal. Bırak sen bana abi.
Atu şu enerjileri al abi. Enerjileri.
Bir dakika kanka Coşkun. Enerjileri attın mı abi oraya sen?
Yok şimdi bırakıyorum. Bıraktım.
Tamam.
Atu bana gel bana.
Nerede lan?
Atu.
Abi ta altına bırakmışsın. Ha buldum.
Gel gel bana gel.
Oo eyvallah kanka.
Haydi bakalım. 2x 3x de var. Onları da verebilirim.
Yok yok gerek yok.
Evet arkadaşlar, silah kararı verdim. Otomatik silah kullanmayacağım. Böyle değişiklik olsun ya. Hep aynı silahları kullanıyorum. AVM, AVM ve RPG arkadaşlar. Arada bunu da yapıyorum. Bayağıdır yapmıyordum. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Hadi bakalım neler olacak.
Ben o kadar adam düşürdüm. Sıfır leşim var.
Ah, gördüm onu ben düştüğümde.
Onu da çok iyi düşürdüm yalnız ya.
Ben 2 vardı.
Hepsini Emrah vurdu dediğinizde üçleşim var ha yani.
2 idi senin oradayken 3 oldu, evet, o bir daha. Ya tamam, sizin öyle de yani sonuçta bende de leş yok. Hani bende leş olsa bir şey demeyeceğim. Sizin leşiniz yoksa benim de yok doğal olarak. 6 leş var şu an, bir şey yok yani. Buradan zaten oyun da çıkmaz.
Çok kabız geçti ya.
Çok kötü geçti evet.
Aslında çok hareketliydi ya.
Ya iyiydi de işte o çatışmayı benim görmem lazımdı. <laughs> Hep başkaları gördü.
Helikopter var şurada.
Marked a location.
Evet. School'da da var.
School'dakini patlattım abi. Zaten patlamış o. Patlayan bir şeyi bir daha patlatamayız. Şu aracı da patlatayım.
Aha gördüm onları. Gördüm.
Aa, şeyin yanında.
Attım abi. Patlaması lazım onun. Onu direkt patlaması lazım.
Çok iyi be.
Uçtu araç.
Kanka direkt at.
Çok güzel attım çünkü abi onu.
Kanka solda sol. Kanka altında, tam altımızda.
Gördüm. Tam altı attım abi. Aha gördüm kamuflajı. Bir daha deniyorum. Roket şeyi açmadan. Bu sefer şöyle vuracağım. Gider gidiş yoluna hadi. Biraz daha geri atmışım. Neredesin? Şuraya mı gireceksin? Gir oğlum oraya. Giremezsin. Kapını kapat. Oha. Düştü, tamam güzel. Tam da kapısının üstüne. Şu yukarıda biri var sanki. Araçlı. Doğru mu? Dur bakayım.
Görmedim.
Yo, buradaymış o. Aşağıdaki çocuğun ölümü geldi. Ölümü gerçekleşti onun, beyin ölümü.
<laughs> Beynimi gerçekleşti.
Şimdi. Aha şu çatıya bakıyorum.
Aha kanka.
Hop tam kapının ağzına. Yapma bunu. Oğlum şunu yer misin? Şunu yer misin lütfen? Uğraştırma. Uğraştırma abini. Şu helikopterini patlatayım mı? Sen gitme. Kaçma şimdi. Öyle bir şeyler yaparsın.
İçerideler, görünüyorlar da.
Merdivenlerde duracak kanka. Merdivenlerde duracak.
Bir tane denedim abi.
Bak bak şu odada, şu odada. Dur burada. Lan dursana burada.
Bir dakika duramam. Bir dakika kanka duramam öyle.
Şu an zor. Dur bakayım.
Helikopterin altındaki odadalar.
Tamam kanka şu an duracağım.
Sakin.
Ha gördüm gördüm gördüm. İkisini de gördüm. Şu odadan. Buradan zor ama ya. Biraz daha sağdan görünüyordu.
Kanka. Hareket halindeler.
Aynen. Üst katta.
Çok iyi.
Azrail'i vurdun ha. Kızmasın sana Emrah.
Bizim Azrail mi?
Oynayacağınız oyunu falan demesin.
Aynen. Aynen bizim Azrail. <laughs>
Atu M4 var bunda. Bizim Azrail mi la bu?
Buldum ben.
Evet evet. Bak sandığına.
M4 var bende ya.
İsmini oku abi. O.
O değil lan.
<laughs> Bu ne oğlum? Çakma. Herkes aynı şey isim koyuyor amına koyayım. Bu ne?
Azrail koymayanı dövüyorlarmış kanka.
Vallahi bu ne ya? Adamı da aldın hadi. Görmedim sanma. <laughs> Çaktın roketi.
Kanka seni vuracak diye sıktım adama ben.
Ben geri kaçtım burada. Ben senin yanındaydım. Beni vursa. Ben mermi yiyip kaçtım.
Valla şurada bir araç var. Onu gördüm. Oraya gideceğim.
Her leşin önemi var şu an. Bu sayıda 8 oldu.
Şu an 60 yönünde bir...
Her leşin önemi var.
Geldiniz mi? Kanka gel.
Ben
Aşağı mı ineyim yukarı mı çıkıyorum?
çıkıyorum. Onlardan da belki bir şey alırım lan. Bir şey yoktu bende.
Şu 60 yönünde bir araç gördüm de.
Aynen şundan biraz bir şeyler aldım. Tamamdır.
Hadi bakalım nerede gördük?
Kim sıktı lan onu?
Bir tane daha görelim böyle. Arkadaşlar gördük. O aracı da uçurdum, patlattık.
Burada. Burada olabilirler. No. Burada değillermiş.
Burası boşmuş. Temiz abi. Başka neresi var alanda?
Bir dakika.
School o zaman millet School'a mı gelecek ya?
Yolun ortasına bir araç bırakmışlar.
Nereye gelecek acaba? Evet buraya doğru bırakılmış.
Buggy'yi buradan bir araç almışlar.
Aha Büşra. Kimi vurdun kız? Geliyoruz. Bekleyin az. School'dan bunlar acaba? Nerede ya?
Kanka bunlar tepedeler biraz.
Şuradaki evlerde olabilirler mi?
Marked a location.
Bunlar gitmiştir abi. O evin arabası da duruyor. Arkaya oradan yok. Oranın bütün arabaları sabit duruyor.
Alan geliyor zaten.
Abi School tarafı, Rozhok Tepe, School oralardadır adamlar.
Aynen. Şurada bir evler var ya, şu evler. Şuraya bir bakayım.
Yukarıda. Tepeye çıkanlar da olabilir. Hadi oğlum çıkın ortaya ya.
Basıyorum. Bunlar alttaki evdeler kanka. Bu
Yasin. O çocuk yine biz vurmaya başladı.
hangar olan ev var ya orada.
Bizi oynarken.
Büyük ihtimal. Tam buradalar kanka bence.
Bak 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 vuruyorlar.
Başka yer
Olabilir bak.
Araç var aşağıda.
kalmadı ki.
Aynen buradalar. Abi şeydeler. Atıyorum. Balkondalar, bekleyin. Oy lan. Bir tane de attım lan hemen.
Helal.
Oğlum ne tutturdum ya.
Oy oy. Kanka önümüzde yolun diğer tarafında.
Yolun diğer tarafında.
Yolun diğer tarafındaydı.
Gördüm şu arada.
Kanka bak kenara.
Hop.
Bak bak. Çatıda var, çatıda var.
Oğlum arada iki kişi var lan. Çatıda da var aynen.
Oo, iki takımmış. Tamam, çatı.
İki takım bunlar çatışırken araya girdik şu an. Al şunu. Hoppa.
Kanka balkonda. Balkonda. Atlamasaydın.
Bu adamı Yasin'i çıkardım aradan. Şimdi bunları oynuyorum. O da gitti. O da gitti. Oo, bitti mi o sonuncu?
Helal.
14 leş ne? Oğlum kaç? 6 kişi aldım lan şurada. <laughs> Oğlum ya AVM elimde boş yere taşıdım arkadaşlar. AVM almıştım. Yine bir şey yapamadık AVM'yle. <laughs> Otomatik silah bıraktım ya. Değişik bir şey olsun diye. Bizim işimiz bu. Adamı bul, ondan sonra roket çak beynine. Evet arkadaşlar. Güzel bir oyun çıktı. Hatu sağ olsun. Tam destek olmuş. Full destek. Sadece yer söyledi. Adam söyledi. 6, 20 leş çıkarmışız. Güzel bir oyundu. 2000 leş yapmışım. Ben bayağı bir hasar çalışmışım yine belli oldu. Adamları düşür kaldır. Evet, başka bir Arslan videosunda görüşmek üzere. Videoda like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.